Merhaba arkadaşlar, ben ayri arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kuzenimle yine Minecraft'ta Egg Wars arkadaşlar oynuyoruz. Daha önceden arkadaşlar bir tane Egg Wars videosu çekmiştik. Fakat arkadaşlar e, o biraz hatalı çıktı. yirmi yedi arkadaşlar gigabyte video. Dur biraz ben bir çankları kısayım.
Evet.
Yok, grafikler gerçekçi kalsın.
Evet.
Evet arkadaşlar, video çok fazla büyük olduğu için hatta montaj, montajsızdı. Onun da montajı herhalde bir altı yedi saat sürerdi falan. İşte render'ı. Yüklemesini artık siz arkadaşlar düşünün. Bu kadar kötü interneti. Evet. Şimdi hangisine girsek? Şu West'te kimse yok. Gerçi çok güzeldi. Şu te Dungeon'a girelim bir.
Girsin oraya.
Hangi takım olsak? Ee, şey ver de ver de. Sarı. <clears throat> Evet. Dur sen mi geldin? Gir lan. Ver de ver de çabuk çabuk çabuk. Amık çabuk lan. Amık.
Lan Verde'ye dalıyorum olmuyor. Verde'ye dalıyorum olmuyor. Kaldırıyorum.
Çabuk çabuk. Pine iki diye bir tane şey var.
Nerede?
Şu.
Da daldım.
Ben de daldım bro. <clears throat> Dur bir.
Mavi.
Ee, aha bak iki kişili oluyor.
Sarı.
Ee, şeye gir.
Ya.
Bu Ralanya diye bir tane var.
Girdim.
Ah süper. İkimiziz sadece.
Oha ne çabukla başladık.
Oo, map pek de güzel değilmiş. Fazla takımlı. Nasılsın? İki tane demir vardır umarım. Ama süper, o zaman sen de oraya geç.
Var var.
Süper süper. Onları bir level iki yapalım öncelik. Arkadaşlar ben de biraz bir grafikleri e, şey diyeyim, kısayım. Daha iyi bir video olsun. Bakın nasıl da kısınca direkt altmış F P S'ye fırladı. Zıpladı.
Hı hı.
Patır kütür.
Evet.
Oh yeah. Hadi level atlatalım dostum.
Ben evri arttırdım.
Aynen bak.
Ortaya yağdıralım.
Yok hele bir güzel gelişelim falan. Yani şimdi millet öyle blok yapıp direkt ortaya falan zıplıyor. Gidiyor. Öyle olunca sonra da ölüyorlar tabii.
Ha, en birinci de diamondlar biz alırız.
İnşallah hadi boyun bizde olur. İnşallah hadi hadi. <clears throat> Neyse ama ben de bir çabuk çabuk bir zırh alayım şuradan.
Şimdi zırhı.
Oh yeah. Yeah, deri zırh. Dur ya şunu
Abi bir gelsene yanıma.
Geldim abi.
Al sen bunları.
Ver ben Ege kapayım falan. Ortaya da bir yol yapalım mı yavaştan?
Abi.
Yok.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Oha ortaya yol yaptın o. O bize yol yapıyor abi.
Vallahi mi? <gasps> Ana yapmışlar ya.
Attım birisini abi.
Süper süper süper. Şevi, çabuk onların yolunu kır.
Aa kırmadım. Öbürünü attım.
Dur ben kazma yapıp direkt onlara gideceğim. Dur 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 dur. Sando sen bir kolla onları gelmesinler. Sen bir dikkat et.
Tamam tamam tamam.
Ben bir kazma yapıp gideceğim onlara. Biraz da blok alayım, ne olur ne olmaz. Yemekler de yanına. Neyse amk. Abi direkt onlara gidiyoruz. Direkt direkt.
Abi yukarıdan yol yapıyor.
Olsun ben yapsınlar abi. Umarım bana üzerime atlamaz.
Abi sen de istersen. At ona tekmeyi.
Kazma yapmış. Bak kırmaya geliyorlar. Aa. Za attım onu aşağı.
Oh yeah.
Amına kodumu salağını attım aşağı. Za. Dur dur dur. Ah. Egg'i kırdım. Egg benim.
Oh. Oh, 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 oh.
Oh oh. Ah, amına koduklarım. Za ne olur. Kaç, koşamıyorum, dur koşamıyorum. Adam base'te kaldı, bize gelmeye çalışıyor. Olsun.
Aa öldü.
Za intihar etti orospu çocuğu. Oy nasıl da güzel aldık. Siz kime eşek eşekliği yapıyorsunuz lan?
Abi ben de o benden korktu. Ben kollardım onu.
Oh yeah. İyi yaptın Sando. Süperdi.
Yukarıdan fırladım ona. Böyle çok korktu attım.
Oh burada demir var. Ben bir demir kılıç yapacağım şuradan. Oh.
Tamam sen yap. Ben gene de blok alıp geliyorum.
Yok gelmene gerek yok. Ben birazdan geleceğim base'e. O.
Tamam ben de set yapam.
Tamam sen biraz geliş.
Yumak, yumak, yumak lazım mı?
Yo bende var on üç tane, ben aldım bu base'ten.
Tamam tamam.
Süper değil mi? Oh.
Makram blokları.
Aman base'i yalnız bırakmayasın. Sonra ben diyeceğim bize beraber öyle gidelim ortaya.
Tamam. Azul kırık.
Evet. Buradan böyle bir şey yol, yol yapayım ortaya.
Abi.
Ha?
Abi de. Zincir setli sen misin?
Evet. Anam birileri düştü.
Allah baba baca.
Diamondlar toparlıyorum ben.
Daha Şevik abi. Abi çok geçici.
Sen diğer odaya geçsene.
Abi.
Açtım. Şapur şupur. Oh yeah. Level üç yapacağım onu birazdan.
Devam.
O, o zaman her şeyden kasılalım. Sen, sen bir yukarısını koru, evet.
Tamam abi sen, sen videoya devam et.
Oh arkadaşlar, az önce bizimkiler eve geldi. Umarım pek sesler duymazsınız. Çünkü duymanıza da zaten gerek yok. Ve bu arada level üç yaptım Diamond'ı.
Hı hı.
<clears throat>
Abi bu adamlar bize sataşmasın.
Evet. Hangileri? Yoksa bize mi bakıyorlar?
Aa, bakıyorlar abi.
Yan base'e sonra gideriz.
Bize
Kim onlar bro? Bayraklar gözüküyor mu?
Abi abi öndekimize baksana, bu kim?
Kim kim kim? Dur bir bakayım. Bize mu yapanlar var?
Bu kim? Oraya gidebiliriz, şuradaki önümüze.
O base de boş olabilir ama ha. Arkadaşlar az önce bir aile baskını oldu. Hala da devam ediyor. Sesler duyabilirsiniz, gayet normal lütfen.
Ben de duyamazsınız.
Arkadaşlar. Aa! Aa!
Sen yağdır ortaya abi.
Şu base'e de gideyim. Oradan belki yanlara kayıp falan gideriz diğer base'lere. Umarım millet obsidyen yapmamıştır. Çünkü nana yeriz o zaman. Bak daha çıkmış.
Benim ayakkabılığım sadece kaldı abi. Neredesin?
Ben millete yol yapıyorum ama kimse görmesin umarım. Dur, burada kimse yok. Bunların base'ini kırmaya gerek yok ama buradan bir siyahlara gideriz şöyle.
Abi biraz ses geliyor.
Olsun ya. Ne yapacağız ki? Yapacağı bir şey yok.
Yok, gidelim bağıralım mı? Ya abi sus be.
Hı. Aile baskını ne yapar? Kapılar da açık. Amık bir egg wars videosu çekelim dedik.
Abi söyleyeyim de.
Ev ona döndü resmen amık. Dur bunun da bir eggini kırayım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldin.
<clears throat> Anam dur, adam geldi bak. Abi bir düşmedin sen bir ya, olsun. Adam gelse şu an ona koyarım.
Abi nerede nerede adam nerede?
Abi sıkıntı yok ya, bir şey yok. Dur bir ben onun bir şeyine gidelim.
Ben demir diamond kılıç, demir set diamond kılıç.
Siyah. Adam aşağı atladı korkudan. Umarım hack değildir. Çünkü amına koydum. Şey koydum ona. Hadi abi, obsidian yok, süper. Tek kişi de zaten. Eggini kırdım ve o adam kaçıyor.
Adam intihar etti. Abi şu intihar tiplerin tövbe bismillah. Neyse sen anladın ne dediğimi.
Abi, abi sen ustasın ek kırmak. Tonça ben sana bir tane kazma alayım.
Alsana sen bana işte. Evet oradan bir tane güzel bir kazma. Şimdi ben de bir...
İki tane aldım sana bir tane bana bir tane.
Ana vay lan şerefsizlere bak lan. Nereye yol yapmışlar? Ana.
Ay abi neredesin?
Abi ben yeşillere doğru yol yapacağım. Umarım okları yoktur.
Tamam gördüm seni. Ben alayım altın elma geliyorum.
Gel bro. Okey yapayım yum, yumruk bir. Sen biliyorsun. Ben yumruk bir hastasıyım. Adam şimdi gelsin. Benim okum yok diye gelecek. Abi şu an indireceğim. Oh, demir setli indirecektim birazdan.
Abi sen hangi beştesin?
Oh, hadi lan. Şu an demir setler bana sataşıyor ve bir demir setli gitti.
Ne abi sen neredesin?
Siktir lan oradan.
Ortada mısın?
Hayır. Ve sarılarla kapışıyorum.
Aha gördüm seni.
Eggleri de kırık.
Aha.
Bro, tek kişi de zaten.
Abi arkana bak.
Çabuk gel yol yapıp gidelim. Aldık bu maçı.
Abi al bu kazmayı.
Ama kazmaya gerek yok. Burada ama neyse ben alayım onu. Al sana da bu.
Bende var bak.
Sen bak bir adam bana bakmasın. Bakınca haber ver ha.
Bakmıyor.
Şöyle yolu yapalım abi. Şapur şupur.
Ben indirerim onu. Ben full setim.
Nereye kaçtı lan bu? Bak obsidyen koyuyor yolu. Diyor ki ben o kadar zenginim ki bakın ortalara, oralara buralara obsidyen koyuyorum. Adam burada. Koş koş. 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 Çabuk lan.
Neredesin?
Ana. Düş lan. Öldüm. Öldüm.
Gördüm.
Çabuk gel lan. Yardım et, yardım. Çabuk lan yardım et. Dur abi ben onu bir yere sıkıştırayım. Öyle oklayayım.
Aa!
Ah. Hadi. Aldık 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 aldık. Hı. Hı hı. Ok. Lan. Okum kalmadı. Koş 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 koş. Koş. Lan bak. Ben geleceğim. Base'i ne yapacaksın şimdi?
Bloğum kalmadı bloğum.
Adam geldi. Oo, Sando. Be, yumurta gitti. Gitti.
Sando sendeyiz. Adam bizim base'te. Çabuk. Sendeyiz. Adam bizim base'te.
Ben...
Ortada ne yapıyorsun öyle?
Nerede bu adam?
Sando. Sando dur. Ge e, buraya gel.
Ne? Durdu. Gelmedi bize.
Gelmesin şerefsiz.
Geliyor mu?
Dur bir dakika.
Abi geliyor mu?
Geldi. Okluyor seni.
Gel salak. Anam.
Altın elma yedin mi lan?
Yedim.
Tamam, al onu, al onu, al onu, al onu please. Az siktir. Evet, yapmakta haklısın Sando. Oh.
Adam hack.
Hack abi, hack hack. Bunlar, bunlarla girişmeyeceğim, girişmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle arkadaşlar Egg Wars video istiyorsanız aşağıdan arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve
Good.
goodbye değil.
Bye.
Benim dediğim şekilde bye bye.
Bye bye.